Ünlü oyuncu Okan Yalabık yaklaşık dört yıldır birlikte olduğu sevgilisi Ezgi Ayvalı ile birlikte ilk kez görüntülendi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Son olarak final yapan, Hekimoğlu'nda rol alan Okan Yalabık, yaklaşık dört yıldır birlikte olduğu kendisi gibi oyuncu olan Ezgi Ayvalı ile birlikte, anneyi seyretti. Milliyet'ten Hüseyin Altun'un haberine göre, Okan Yalabık, mekan çıkışında sevgilisiyle poz vermeyi ihmal etmedi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup, bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.